Scout Teknoloji 2017 yılında kurulan ve 2020 yılında kurumsallığa adım atan bir girişim. Şirketimiz SEO optimizasyonundan kurumsal kimlik stratejilerine, mobil, web ve masaüstü uygulamalarından reklam yönetimine, sosyal medya yönetimine kadar birçok alanda faaliyet göstermektedir. Ben şirkette geliştirilen tüm projelerin liderliğini sırtladım. Benim için Scout Teknoloji bugün tüm bu alanlarda fark yaratma potansiyeline sahip. Çünkü çalışanlarımızın kendi alanlarında ne kadar yetkin, açık fikirli ve üretken olduklarını biliyorum.
SEO yönetimini daha iyi anlayabilmek için gündelik hayatımızdan bir örnek vermek faydalı olacaktır. Yan masamızda ilgimizi çeken bazı konuşmalara kulak kabarttığımız olmuştur. Bunun sebebi olarak da yan masamızda konuşulan kelimeler veya konu, içerikler ilgimizi çektiğini gösterebiliriz. SEO yönetiminde buna benzer bir uygulamadır aslına bakarsanız. Bu noktada SEO yönetimi bizlerin ilgisini çekecek doğru kullanım orijinal içerikleri karşımıza çıkartacaktır. Kopya içerikleri bizlerden uzak tutacaktır. Bizler de sizlere daha kaliteli içerikler üretebilmek için SEO yönetiminin uzun ve çaba gerektiren bir süreç olduğunu farkındayız ve bu süreç sonucunda sizlere daha kaliteli içerikler üretmeyi planlıyoruz.
Scout Teknoloji'den profesyonel dünyayı öğrendiğim kadar ekip çalışmasını da öğrendim. Aynı zamanda birbirimize nerede destek olmamız gerektiğini ve ekip çalışmasının önemini öğretiyoruz. Ekibin genç olması büyük bir avantaj. Çünkü yeni fikirlere açığız ve günden güne daha fazla gelişiyoruz.
Ayrıca size sağlayabileceğimiz e-ticaret desteğiyle de işletmeniz prestijini iki katına çıkarabilecektir. Fiziksel satışın yanında online satış da yapabiliyor olmanız daha az maliyetle kar marjınızı da arttırmanızı sağlayacaktır. Bu konuda da ekibimizle size profesyonel destek sağlayabiliriz.
Biz sosyal medya ekibi olarak planlı ve disiplinli bir çalışma sistemiyle ilerliyoruz. Sabah ofise geldiğimizde ilk işimiz günü değerlendirmek. Aylık planımız zaten belli. Reklam için ayrı bir çalışma planımız var. Onu ben detaylı olarak hazırlıyorum. Scout Teknoloji'den dijital reklam dünyasına dair çok fazla şey öğrendim. Çalıştığımız prestijli firmalar da bize çok fazla şey katıyor.
Tutku'nun bahsettiği gibi reklama gerçekten çok önem veriyoruz. Reklama önem verdiğimiz gibi aynı zamanda sosyal medyaya da çok önem veriyoruz. Reklamlarımızla doğru mesajı vermeye, sosyal medyanın görsel gücünü kullanarak bir o kadar fazla insana ulaşmaya çalışıyoruz. Sosyal medyada veya reklamlarınızda mesaj ve görselin birbiriyle uyumlu olmasının ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Scout Teknoloji aracılığıyla da aradığınız tüm bu alanlara karşılık bulabileceğinizi size garanti ediyoruz.
Web tasarımını şirketinizin kıyafeti olarak düşünebilirsiniz. Yani dış görünüştür. İnsanların ilk izlenimini oluşturacak sunumdur. Dijital dünyada sunumun öneminden de bahsetmeme gerek yoktur diye düşünüyorum. Peki biz ne sağlıyoruz? Kodlama dahi bilmeden kolayca yönetebileceğiniz bir sistem, internet sitesi sağlıyoruz.
Ya <laughs> niye gülüyorsun kızım?
Burada duralım. Evet. Orayı bağ.
Tamam. Benim kamera fobim var.
Saçlarını falan.